Kahramanmaraş'ın Türkoğlu ilçesinin Tahtalı Dedeler köyündeyiz. Köyleri geziyoruz. Köylerde kiminde on yedi, kiminde yirmi beş kaybımız var. Ama bir önemli tehlikeye dikkat çekiyor köylerin muhtarları. Traktörler, ekipmanlar hep enkaz altında. Ve bir haftamız kaldı diyorlar ekime dikime. Bunu yapmazsak biz de aç kalırız. Gelecek seneyi geçiremeyiz. Hem de bunu üretemezsek Maraş'ta aç kalır diyor. Köyümüzün muhtarı burada. Muhtarım, anlatıver durumu.
Mahallemizde bulunan ekipmanlarımız, traktörlerimiz, biz üreten insanlar olarak ülkemize katkıda bulunuyoruz. Biz üretmediğimiz zaman bütün ülke aç kalacak. Onun için bir an önce Tarım Bakanlığımızdan bizler için traktör, mazot, gübre, hayvan yemi, tohum, bunların bir an önce bize ulaştırılması lazım.
Kurtarılabilecek traktörlerin enkaz altından çıkarılması lazım. Onarılacaksa onarılması için katkı sağlanması lazım.
Evet.
Ekipman eksiklerinin giderilmesi lazım. Bu köyler bir hafta bilemedin on beş gün içinde ekime başlaması lazım, dikime başlaması lazım ki ileride aç kalmasınlar, aç kalmayalım.
Aynen öyle.